Yunus Emre şiirle söyler. Şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat, marifet ondan içeridir. Şeriat indallahil İslam, Allah'ın dinidir. Emir ve nehileridir. İlahi bir nizamdır. Bize helalları, haramları bildiren ilahi bir kitap. Vahiy kitabıdır. Buna hiç kimse dil uzatmaz. Uzadan da çok manevi yollardan helaka gider. Bunun için şeriat Kur'an-ı Kerim'dir. Tartışmalarda da söylüyorlar, şeriatın İslam olduğunu, Kur'an-ı Kerim olduğunu, Kur'an-ı Kerim'de bir yol olduğunu, bu tarik manasına geliyor. Allah'a giden yoldur. Adem Aleyhisselam cennetten geldiği zaman bu dünyamızda gelen Beni Adem'e de Allah'a giden yolu tarif ettiler. 10 suhuf geldi, helalları haramları bildirdi. Diğer peygamberler de en sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa Hatem-i Nebi. Bu mübarek zatta ben size iki şey bırakıyorum. Birincisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. İkincisi de benim sünnetlerimdir. Sıkıca yapışın. Eğer birinden birine bırakacak olursanız dalalete gidersiniz. Eğer ikisine yapışırsanız hidayettesiniz diyor. İşte hidayete ermenin yolu Hazreti Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Kur'an'a tabi olmak. İnsanların en hayırlısı Kur'an okuyan ve başkasına öğretendir. Hem bu dünyamızı hem ahiretimizi aydınlatan Kur'an'ımızdır. Bu Kur'an'ımızı anlayamadığımız bazı yönlerinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri beşeri, gayri beşer insanlar içerisinde gayri beşer olduğu için ey iman edenler, bana iman ettiğiniz gibi Habibime de iman edin. O havai hevesine hiçbir şey konuşmadı. Ne konuştuysa benim emrimle konuştu, onun mürebbisi benim diyor. Şimdi burada biz yine Hazreti Ali el-Murtaza'ya dediğini söylesek anlarsınız inşallah. Bir gün cehennem ayeti okuyor. Ali el-Murtaza namaz kılarken çok titriyor. Mahşer yerini ve insanların mahşer yerine geleceklerini hitabı anlayınca Resulullah Efendimiz hane-i saadetine geliyor, titriyor. Ya Ali neden titriyorsun diyor. Ya Resulullah o mahşer yeri, o cehennemin şiddeti, o azabı aklıma geldi de onun için pek korkuyorum, elem içerisindeyim. Bana Allah'ın rızasını bulacak, Allah'ı sevecek en kolay bir yol tarif et.
Ya Ali otur. Oturdu. Ellerini ellerine aldı. Alnını alnına, burnunu burnuna verdi. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Sen söyle ya Ali. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Ali, şeriat emir ve nehimdir. Demek ki Allah'ın emrettikleri ve nehyettikleri şeriattır. Allah'a giden yoldur. Tarik, Allah'a giden yolda da benim yapmış olduğum nafile ibadettir. Gece ve gündüz yapmış olduğum nafile ibadettir. Ki Allah'ın emrini tuttuğumuz gibi Muhammed Mustafa'nın da sünnetlerini ihya etmemiz gerekiyor. İşte bu da tarikattır. Namaz gözümün nurudur, oruç da hüccettir. Eğer bu bir insanda bulunursa Allah'ım onu sever. Meleklere de emreder, melekler de sever. Meleklerden sonra müminlerin de kalbine onu sevgi koyarım. Münafık ve fasıklar da onu gördüğü zaman onların kalplerine de korku koyarım diyor. Demek şeriat İslam'dır. Allah'ın emirleridir. Tarik de Allah'a giden yolda Resulullah Efendimiz miracı çıktığı için Allah'a vuslat kapısını, yolu bulduğu için ona tabi olanlar da bu yolda gitmesi gerekiyor. İşte tarikatta Allah'a giden yoldur. Evet.